Al bu koliyi, sana atacağım konuma götür.
Tamam abi götürürüm de. Ne var bunun içinde?
Kedi var kardeşim.
Abi kusura bakma, ben arabama hayvan falan alamam.
Ya kardeşim sen al şu parayı, kediyi götürürsün.
E tamam abim. Konumu bekliyorum. Ulan bu kediyi de başımıza bela ettiler. Sanki başka iş yoktu. Abi yarım saat oldu, gözünü seveyim, daha yeni mi atıyorsun konumu? Ben bir sürü müşteri kaybetmek zorunda mıyım? Tamam abi, on dakikaya oradayım. Hepinize de yetişmek zorunda değilim ki kardeşim. Ulan bu kediyi de buraya koyduk ama başına bir iş gelmesin. Dur şunu öne alalım. Anam! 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 Anam kedi ölmüş. Tekir kedi ölmüş. Tekir kedi. Tekir kedi. Tekir kedi. Buyurun hanımefendi. Kediniz. Sapasağlam getirdim.
Sapasağlam mı? Benim boncuğum ölü. Oralarda kalsın istemedim. Burada yanımda gömülsün istedim. Ah boncuğum ah, keşke sapasağlam olsaydın.
Çok da üzülmeyin. Mucizelere inanır mısınız?